Şimdi Süreyya Üzmez'le buluşalım. E, mezgit tempura tarifi verecek Süreyya Üzmez. Bakınız, özellikle bağışıklık sisteminize iyi gelecek bir tarif.
Karadenizlerin hamsiden sonra en çok önem verdikleri balıklardan bir tanesi de mezgittir. Karadeniz'in beyaz dilberi denir. Niye beyaz dilber diyoruz? Çünkü bembeyaz bir eti vardır mezgitin. Çok lezzetlidir. Bir defada on iki bin yumurta bırakır. Zamansız ve usulsüz avlanmazsak mezgit gibi diğer balıklar da denizlerimizi akvaryum yapar. Karadeniz'de ve Türkiye'de pek fazla yaygın olmayan bir pişirme tekniği vereceğim. Tempura usulü mezgit tava. Mezgitleri kılçığından ayırdık, fileto çıkardık. Tempura ununu kendimiz hazırlıyoruz. İsteyenler hazır olarak da alabilir, satılıyor. üç yemek kaşığı civarında un var. üç yemek kaşığı civarında nişasta var. Bir yumurtanın beyazı var. Bir sodanın yarıya yakınını karışıma ekliyoruz. Sosumuz hazır. Bu sosu bir saat falan buzdolabında beklettikten sonra balığa bulamak iyi bir sonuç veriyor. Önceden hazırlanmış kızgın yağın içine bırakıyoruz. Damakta bir lezzet patlaması yaratıyor. Yoğun balık tadı var mı? Yok. Tavuğa benziyor mu? Tavuk etine benziyor. Ama lezzetli mi? Çok lezzetli. Ben çok sevdim. Afiyet olsun. Tam beş beş.
Ağzımızın tadı her zaman beş beş olsun, değil mi? Bu arada
Evet, aynen öyle.